İlk cinsel ilişki için beş altın tavsiye. Birinci tavsiyem kadınlar için. Cinsel ilişki öncesi mutlaka jinekoloji hekiminize başvurarak kızlık zarınızın yani himenin yapısını kontrol ettirin. Kızlık zarınız etli mi, kalın mı, cinsel ilişkiye uygun mu? Bunu kontrol ettirdiğiniz zaman çok daha huzurlu ve rahat olarak cinsel ilişkiye başlarsınız. İki. Cinsellikle ilgili her iki partnerin de cinsel eğitim alması, cinsel danışmanlık hizmeti alması onların daha evliliğin ilk gecesini keyifli yaşamalarını sağlayacaktır. Biliyorsunuz bir evliliğin geleceği ilk gecenin sabahından belli olur. Artık bununla ilgili eğitim alabilecekleri çok sayıda merkez, çok sayıda uzman var. Artık aile sağlığı merkezlerinde de gerek ebelerimiz, gerek aile hekimlerimiz size evlilik öncesi cinsel danışmanlık hizmeti vermektedirler. Ek kaynaklardan, Cinsel Sağlık ve Enstitü Derneği'nin kaynaklarından ilk gece korkuları ile ilgili, deneyimleriyle ilgili bilgi almak için mutlaka bu kitaplardan yararlanıp okuyun efendim. üç. İlişkiye, ilk birlikteliğe başlarken soyunuk olarak başlamayın. Yani çıplak olarak başlamayın. Bu kadın için de erkek için de özellikle korkutucu olabilir. Diğer bir madde sevgili erkekler, sizin için. Aceleci olmayın. Seks aceleye gelmez. Hızlı yenmiş yemek gibi midenize oturur, aldığınız hiçbir şeyden de tat, keyif alamazsınız. Ayrıca kadının gerçekten de aceleci olmanıza ihtiyacı yok. Aksine sabırlı ve hoşgörülü olmanıza ihtiyacı var. Ve beşinci madde, cinselliğin olmazsa olmazı. Esasında cinsel hayatımızın, seks yaşantımızın en önemli unsuru ön sevişme. Ön sevişme safhasında kadının kendini bırakması, rahatlaması, gevşemesi gerçekten çok gerekli. Çünkü kadın fizyolojisi erkek fizyolojisinden farklıdır. Kadının cinselliğe hazırlanması için uzun bir ön sevişme süresine ihtiyacı vardır. Kafasındaki kaygılardan ve korkulardan kurtulabilmesi için sizin hoşgörülü ve anlayışlı bir şekilde davranmanıza ve ön sevişmeyi uzatmanıza ihtiyacı vardır. Ön sevişmenin süresi ne mi olmalı diye kulaklarıma geliyor şimdi. Belki de soruyorsunuz bunu. Ön sevişme süresi minimum yirmi dakika olmalı. Ne kadar uzatırsanız o kadar çok kadının vajinal salgıları artacak, vajinal kayganlığı artacak, vajina girişindeki kaslar gevşeyecek ve kendini hazır hissettiği zaman penisi içine alacak. Size ekstra bir altın tavsiyem daha var. Lütfen unutmayın. İlk cinsel ilişkiye girildiği zaman kadının üstte, erkeğin altta olduğu pozisyonları tercih edin.
Bu şekilde kontrol kadında olduğu zaman kendini daha kolay cinsel uyarıya verecek, hissiyata verecek ve kontrol onda olduğu zaman daha yavaş ve kontrollü bir şekilde penisi içine alacak. Ve hazır hissetmeden asla hoşgörüsüz ve aceleye getirerek penis penetrasyonu için kadını zorlamayın. Aksi durumda sizi bekleyen çok kötü bir gelecek olacak. Cinsel isteksizlik, orgazm sorunları, cinsel ilişkide ağrı problemleri ve sizde ereksiyon ve sertleşme sorunlarıyla erken boşalmayla sonuçlanacak bir keyifsiz evlilik yaşantısı bekliyor olacak. Ne kadar güzel başlarsanız o kadar güzel devam ettirirsiniz. Sevgiyle, sağlıklı kalın efendim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, sevdiklerinize önermeyi ve merak ettiğiniz konular hakkında yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.